Kanal D'nin sevilen dizisi Sadakatsiz'in oyuncuları Melis Sezen ve Alp Akar Covid-19'a yakalandı. Dizi çekimleri durduruldu. BBC'nin Doktor Foster dizisinden uyarlanan ve Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz dizisinin çekimleri sette çıkan korona vakaları nedeniyle durduruldu. Oyuncu Burak Sergen'in rahatsızlanarak yoğun bakıma kaldırılmasının ardından sette yapılan testlerde oyuncu Melis Sezen ve çocuk oyuncu Alp Akar'ın koronavirüs testi de pozitif çıktı. Dizide Asya ve Volkan karakterlerinin oğlu Ali'yi canlandıran Alp Akar, sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak koronavirüse yakalandığını doğruladı.